İyi akşamlar değerli seyirciler. Yine dolu dolu bu akşam karşınızdayız. Ee, İnşallah sizi eğlendireceğiz. Emel'ciğim yine sana kelek yaptım. Ee, gittim toparladım. Belediye başkanı, değerli konuklar, doktorlar, başhekim yardımcıları, bir sürü insan topladım geldim. Ama senin bana sürprizin çok ağır oldu.
Evet.
Bu kardeşimizi nereden buldun getirdin değerli seyirciler? Hiç haberim yok. Genç kardeşimiz Türkiye birincisiymiş. Vallahi ben de şimdi gördüm, şaşırdım. Hoş geldin kardeşim. Buyur Emel.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. Hayırlı yayınlar diliyorum öncelikle.
Ee, teşekkür ederim. Ee, merhabalar sayın seyirciler. Bu hafta da Coşkulu Günler yine dolu dolu geçecek. Bu hafta sizlere bir sürprizimiz var. Ee, Gençler Şampiyonu İllüzyonist Ahmet Küçükdoğan'la beraberiz. Çok güzel bir şov var şimdi. Hemen sözü kesiyorum. Bir an önce bu e, gösteriyi merakla bekliyorum çünkü sizler gibi. Evet, izleyelim. Buyurun Ahmetciğim.
Sağ olun efendim. Ben de öncelikle muhabbeti uzatmak istemiyorum. Direkt gösteriye geçelim istiyorum.
Çok güzel olur.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Biraz serinleme amaçlı efendim.
Bravo. Gerçekten tebrik ederiz.
<laughs> Evet.
Bravo, bravo.
Tabii bu güvercin bazen yaramazlıklar yapıyor bana. Ama genelde serinleme amaçlı da kullanıyorum bunu.
Evet.
Kontrol etmek ister misiniz bunları? Herhangi bir hile var mı acaba şişlerde? Efendim siz de bakabilirsiniz. Buyurun. Şişlerimizi bir kontrol edelim. Herhangi bir hile var mı? Sağlam mı?
Yok.
Sağlam sanırım değil mi? Bana saplamayın da aman efendim.
Tamam.
Evet, harika. Teşekkür ediyorum.
Nasıl olacak?
Bilmiyorum vallahi hiç ses de gelmedi karşıma ama.
Hayvanseverler basmasın burayı. <laughs>
Bravo. Bravo.
Gerçekten bravo, gerçekten bravo.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Evet, nasıl gidiyor efendim bu arada? Eğleniyor muyuz?
Çok güzel.
Evet, çok güzel vallahi.
Güvercinimizi de buraya koyalım.
Hala anlayamadım nasıl kumaşa dönüştü.
<laughs>
<laughs> Evet, tabii ki de illüzyon bir el çabukluğu, bir beceri sanatı bizimki. Bu gösterilerde hiçbir şekilde hayvanlarımıza da zarar vermiyoruz. Emin olun hepsi de çok rahat ediyorlar. Şimdi ben size bir şey denemek istiyorum efendim. Elime bir adet deste alıyorum. İskambil destesi. Kutuyu öncelikle kontrol eder misiniz? Kutuda herhangi bir hilemiz var mı? İyice bir bakalım. Kameralara da gösterebiliriz. Herhangi bir hilemiz var mı? Harika. Kutumuz boş. Şimdi ben desteden bir iskambil kağıdı seçiyorum. Bu kartı herkes görebiliyor mu acaba? Buyurun bakın siz de. Evet. Kupa papaz. Kupa papazı destenin en üstüne yerleştiriyorum. Şimdi dikkatlice bakın efendim. Kupa papaz destenin içerisinden kaybolacak. Yani destenin içerisinde kupa papaz diye bir kağıt kalmayacak.
elli bir tane kağıt olacak elinizde. Dikkatlice izler misiniz? Desteği kutunun içerisine koyuyorum. Şimdi üfler misiniz? Oo, çok hızlı üflediniz. Bütün deste yok oldu. Bir saniye. Ne yaptınız? Bütün deste yok oldu. <laughs> Çok şaşırdım şu an. Lazımdı gerçi o deste bana ama.
Artık yenisini alırız sana.
Neyse şöyle bir cebime bakayım ben. Burada olabilir mi?
İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Bravo, tebrik ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet efendim, hemen devam edelim. Elimdeki peçeteyi kontrol etmek ister misiniz? Buyurun efendim. Peçetede herhangi bir hile var mı? Az önce sizin ekibinizden temin ettim peçeteyi de. Evet, çünkü sizinkilerde hile var diyenler olabiliyor. Peçeteyi avucuma koyuyorum. Evet. Peçete avucumda. Dikkatlice bakıyoruz. Tekrar bir hokus pokus yapıyorum. Ve peçete tekrar çıkıyor. Daha hızlı bir hareket yapalım. Peçete burada. Peçetemiz yok. Şimdi şöyle bir şey deneyebilir miyiz efendim? Müsaadenizle kravatınıza bir bakabilir miyim? İçine bir bakalım. Peçetemiz burada mı? Evet, şimdi peçeteyi ben tekrardan buraya yerleştiriyorum. Peçete burada kalsın. Harika. Şimdi bir hokus pokus yapacağım. Peçeteyi oradan alacağım ve avucuma atacağım. Efendim siz de bir hokus pokus yapar mısınız?
Hokus pokus.
Harikasınız. Bakalım mı? Ve peçete tekrar buradan çıkıyor. Kravatınıza bakmak ister misiniz? Peçete orada mı?
İnanmıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ olun.
Süper.
Evet. Tekrar. Peçetemiz yok. Nerede?
Oo, nasıl girdi oraya?
Oh. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ee, Ahmet Bey dokuz yaşından beri bu işi yapıyor Şakir abicim.
Evet. <laughs>
Yani gerçekten
Evet, ben de şimdi peçeteden öğrendim. Orada yazılıydı. Acun Bey'in programına da çıkıyormuş.
evet.
Yani şov.
Onu, onu ne ara öğrendiniz? Peçetede mi okudunuz?
Evet,
<laughs> Harika.
Evet, biz gazeteciyiz
peçeteyi görünce biz de oradan
Harika.
biliriz.
öğrendik.
<laughs>
<laughs> Vallahi tebrik ediyorum.
Evet.
Bravo. Nasıl gidiyor efendim? Devam edelim mi?
Tabii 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 buyurun.
Tabii güzel
Tamam.
Sahne sizin.
Harika.
ekranda.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sahne sizin.
Evet. Şimdi ben bir gösteri daha gerçekleştirmek istiyorum. Evet. Bunda da sizi kullanmak istiyorum hanımefendi. Öncelikle elime iki adet yeşil renkte mendil alıyorum. iki adet yeşil renkte mendil alıyorum. Bunları görebiliyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Bunları sıkıca birbirine bağlar mısınız? Şu şekilde. Harika. İyice çekiyoruz mendilleri.
Bir daha bağlayayım mı?
Evet, iyice çekelim. Harika. Bir düğüm daha atıyoruz. Gördüğüm olsun. İyice çekiyoruz mendilleri. Harika. İyice çekiyoruz, çekiyoruz. Harikasınız. Çok güzel. Ellerinizi karşıya uzatır mısınız? Çok güzel. Ellerimizi birleştirelim. Mendilleri ben size veriyorum şu şekilde. Avucunuzda tutuyorsunuz. Tamam, bu şekilde kalabilir. Harika. Elime bir adet torba alıyorum. Efendim torbayı kontrol etmek ister misiniz? Torbamızda herhangi bir hile var mı?
Yok değerli seyirciler, görüyorsunuz boş.
Evet, torbamız boş efendim. Torbamızda herhangi bir hile yok. Torbamızda bir adet fermuar olacak. Fermuarı açıyorum, gösteriyorum.
Ve elime bir adet siyah mendil alıyorum. Bunu herkes görebiliyor mu acaba efendim?
Hı hı.
Evet, harika. Mendili torbanın içine atıyorum. Bunu gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Peki mendili buradan alıyorum. Bunu görebiliyor muyuz?
Görmedik.
Efendim kimse görmüyor mu bunu? Kameralar da mı görmüyor?
Hayır, görmüyorum.
<laughs> Ciddi misiniz?
Evet.
Gerçekten mendil var elimde. Torbaya bakmak ister misiniz? Yalan söylemiyorum şimdi. İnanmanız gerekiyor. Bakın efendim, açın açın çıkartın.
Baktım baktım yok.
Mendil elimde gerçekten. Bakın şimdi tekrar atıyorum torbanın içine. Tekrar bakar mısınız mendile?
İnanmıyorum.
Harika.
<laughs>
<laughs> Evet, bana inanmamışlardı. Mendili tekrar buradan alıyorum efendim. Ve havaya atıyorum. Torbamıza bir bakalım hemen. Fermuarı da açıyorum. Mendil yok. Peki. Mendili ben buradan alıyorum. Herkes görebiliyor mu havada mendili şu an? Mendili tutuyorum ve buraya doğru atıyorum. Efendim şimdi bir okus pokus yapar mısınız oradan?
Hokus pokus. Mendil orada.
Harikasınız. Bir bakalım mı?
Ay inanmıyorum.
<laughs>
Neler yapıyor neler.
<laughs> Süpersin Ahmet, gerçekten bravo.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
En son bir kapanış gösterimizi de yapalım isterseniz.
Tabii.
Beni burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür
Evet,
teşekkür ediyoruz geldiğin için.
ederiz.
biz buraya Sonya ailesiyle birlikte geldik. Ziya Beylerle, Forever Living ailesiyle.
Evet.
Onlar da inşallah birazdan konuğumuz olacak.
Birazdan onlar da konuğumuz olacak.
Sözü tekrar fazla uzatmadan mendili görebiliyor musunuz?
Evet.
Birazcık terledim burada ben. Evet, bunu terimi silmek için de kullanıyorum. Şimdi efendim ellerimizi şöyle bir uzatalım karşıya doğru. Ben bir iki üç dedikten sonra bir okus pokus diyebilir miyiz hep birlikte? bir, iki, üç.
Hokus pokus.
Hokus pokus. Bravo.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Ahmetciğim, ayağına sağlık.
Sağ olun efendim, ben de
İnşallah diğer programlarda da yine seninle birlikte olacağız.
inşallah inşallah buradan da evet.
Ara ara sayın seyircilerimize bu güzel gösterilerinden yararlanacağız.
Evet.
Sağ olun, Kanal otuz beş izleyicilerine de selamlar yolluyorum buradan. Tekrar görüşmek dileğiyle, sağ olun.
Teşekkürler. İyi
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
akşamlar, sağ olun.
Ayağına sağlık, yüreğine sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Yolun açık olsun.
İnşallah cümlemizi.
Yolun açık olsun.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ee, şimdi komşumuz Akın Kuyumcu'nun e, sahibinin yanındayız. Önce bir kendisini tanıyalım.
Ben e, Ömer Aykın. E, piyasanın durumunu e, söylüyorum. Piyasa işte bugünlerimizi Allah aratmasın diyoruz ama piyasamız iyi değil. İşlerimiz yani iyi değil şu anda. Ama tabii açılacak. İnşallah iki bin onda daha iyi olur. Umudumuz o.
İşte biz de piyasadan yani memnun değiliz şu an. İşte altın artmasıyla.
İşte yollardan şikayetçiyiz biz de. Yollar delik deşik. Yani onun bir an önce yapılmasını istiyoruz yani. İşler de kötü zaten. Bir de yollar malum kriz.
Bu yolların bozukluğu etkiledi.
Evet, etkiledi mutlaka. Çünkü bütün İzmir böyle. Kapının önünü görüyorsunuz çamur içinde. Yani bunun da bir çare olmasını istiyoruz.
Evet değerli seyirciler, bu yolların bozukluğu yüzünden ee, Hatay esnafı evet bayağı şikayetçi.
E, Dükkan Ototik mağazamızı iki bin sekiz yılında açtık Mayıs ayında. Hakimiyet Gazetesi de yaklaşık dört aydır komşumuzdur. Şu an için onlarla bir sorun yaşamamaktayız. Ee, gazete e, devamlı değerli misafirlerini ağırlamakta, biz de onlarla tanışmaktayız. Herhalde daha ileride daha iyi işler yapacaklarına inanıyoruz.
Ben bu ekonomik kriz hakkında ne diyorsunuz? Sizleri nasıl etkiledi?
Ekonomik kriz hakkındaki düşüncelerimiz tabii ki herkese olumsuz yönde etkiliyor ama çıkacak denilerek daha da bir çıkmaza girmeye başladık. Tamam, beklemekte herkes, biz de beklemekteyiz. Umarım düzelir.
Grip Türkiye'yi de etkiliyor. Zor nefes alma veya nefes darlığı, bilinç bulanıklığı, koyu iltihaplı balgam, beş günden uzun süren yüksek ateş, ishal ve kusma, aşırı halsizlik başladığında hemen doktora gidelim. Ellerimizi daha sık yıkayalım. Evde istirahat edelim. Uzaktan selamlaşalım. Tıbbi maske kullanalım. Grip aramızda. Önlem alalım, başkalarına bulaştırmayalım. Her şey elimizde. Sağlık Bakanlığı.
Gün Gündem otuz beş ile başlıyor. Dünden bugüne yansımalar, gündemden ayrıntılı haberler, yerel basınımızdan özetler. Kanal otuz beş Haber Merkezi'nin hazırladığı Gündem otuz beş, Özgür Aşar'ın sunumuyla İzmir ve Ege'ye dair tüm gelişmeleri ekranlarınıza taşıyor.
Bir işçimiz hayatını kaybetmişti. Bunun dışında Kemalpaşa'da yaşanan
Gündem otuz beş hafta içi her sabah saat dokuzda Kanal otuz beşte sizlerle.
Ekonomi dünyasının nabzını Ekonomi Masası tutuyor. Suat Aras'la Ekonomi Masası haftayı finans uzmanı Bilal Doğan'la açarken ekonomi dünyasının önemli konuklarını ağırlıyor.
Bu hafta içinde ne gibi beklentileriniz var?
E, harcamaların yoğun olduğu bir ay oldu.
Pazartesiden Cuma'ya Ekonomi Masası Kanal otuz beş ekranlarında. Takı tasarımından tel sarmaya, ahşap boyamadan örgüye, tüm hobi ve el sanatları. Handan Tarayhanoğlu'yla Keyfe Değer, birbirinden değerli konuklarıyla keyfinize keyif katacak. Keyfe Değer, bayanları ekran başına kilitliyor.
Evet değerli seyirciler, yine Ege'nin en güzel beldelerinden olan Bayındır Belediye Başkanımız burada. Hiç el değmemiş, çok güzel bir yer. Türkiye'nin hemen hemen çoğu yöresine çiçek gönderen, ağaç gönderen bir belde. Gittik, gezdik, gördük. Yine Emel'ciğimin haberi yoktu bundan. Ben ona hep sürpriz yapıyorum ama gördüğünüz gibi onun bir tane sürprizi benim hepsini geçti. Emel'ciğim görüyorsun, sana çok yakışıklı bir belediye başkanı getirdim bu akşam.
Evet, evet.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizi kırmadın. Allah razı olsun. Çıktın geldin. Evet Emel'ciğim, başkanım senin.
Ben e, hoş geldiniz Mehmet Bey, Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Emel Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben sözümüze şöyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz sayın seyircilerimiz, çiçek bir kültürdür, çiçek bir sevgi göstergesidir. Ve e, İzmir'in en güzel beldelerinden biri olan, ta ki Osmanlılar döneminden beri çiçekçilikle, öyle değil mi başkanım, geçinen e, ve çiçekçiliği gerçekten bir iş haline getirip en güzel şekilde tüm dünyaya ihraç eden bir beldemiz e, Bayındır.
Evet.
O yüzden ben çiçeğin de bir sevgi göstergesi olduğunu düşündüğüm için sizi tebrik ediyorum ilk önce. E, tüm bayanların kalbine bu çiçekler Bayındır'dan geçerek alınıyor.
Evet.
Evet
Evet.
O yönden
Teşekkür.
başkanım, başkanım
teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
tekrar hoş geldin diyorum. Şimdi Emel'ciğim, Bayındır Belediye Başkanı.
Hoş bulduk.
E, hiç daha basına sızmamış çok iyi bir haber aldım ben İzmir Hakimiyet Gazetesi oraya gittiğimizde. Başkanımı biraz sıkıştırdık. Verme niyeti yoktu ama nereden öğrendiniz dedim. Şimdi nereden öğrendik dersek başkanım sen bütün personeli kovarsın. Bu da bizde sır kalsın. O sırada söz veriyorum. Canlı yayına gelip anlatacağım dedi. Bayındır'da ne yapmak istiyorum? O gizli sırlarım nedir? Hakikaten e, müthiş bir buluş ve kısa bir dönem. Bir de veterileri de izleyeceğiz. Sanki bizim gideceğimizi haber almış Emel Hanım. Kime mikrofonu uzattıksa başkanımdan Allah razı olsun diyor.
Ne kadar güzel.
Evet.
Tebrik ederiz.
Evet.
O zaman bu projeyi sayın seyircilerimizle paylaşalım.
Buyurun başkanım. Evet.
Şimdi öncelikle e, bu yayında bizi davet edip e, bizleri misafir ettiğiniz için her ikinizi de Kanal otuz beş ailesine ilçe halkım adına teşekkür ediyorum.
Evet.
E, hepinize e, iyi akşamlar diliyorum sözlerime
Sağ olun efendim.
Teşekkürler.
başlamadan önce. Bu sizlerin e, güzel sözlere teveccühünüz.
Evet.
Tabii biz e, Bayındır olarak e, son zamanlarda çiçeğin başkenti, çiçeğin yetiştirildiği ve Osmanlı'dan bugüne gelen bir çiçek ekim merkezi olarak ismimizi duyuramamanın sıkıntı, sıkıntısını çekiyorduk.
Evet.
E, son günlerde bunu ön plana çıkarmak için birçok girişimlerimiz oldu. E, bin dokuz yüz doksan sekizden sonra e, çiçek sektöründe hızlı bir kalkınma ve ivme kat etti ilçemiz. Ama geçmişimize baktığımızda tarihimize beş bin yıllık bir geçmiş olan ilçemizde Osmanlılardan zamanı bugüne kadar gelen zaman süresi içerisinde sarayların bahçelerini süsleyen çit bitkilerin bizim ilçemizden gittiği kayıtlarda vardır. Ayrıca e, eskiden Bayındır'ımızın ismi Gülbahçe olarak anıldığı kayıtlarda vardır.
Evet.
Bugün e, sizlere geçen ziyaretimizde, ilçemize geldiğinizde bahsettiğimiz, daha önce pek basına yansıtmadığımız konu olaraktan e, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzle beraber e, hazırladığımız Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'ne sıfır iki on iki bin dokuz tarihinde dosyasını hazırlayıp gönderdiğimiz Ilıcalar mevkiinde bulmuş olduğumuz bir jeotermal kaynak suyumuzun e, termal turizm alanı bölgesi ilan edilerek e, bölgemizde e, sağlık turizminin önünü açmak ve bu alanda e, hizmet sektöründe hizmet vermek isteyen yatırımcıyı davet etmek maksadıyla böyle bir girişimimiz oldu. Şu an e, Kültür ve Turizm Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nde dosyamız incelenmekte. Umuyorum kısa zamanda netice alacağız.
İnşallah.
İnşallah bölgemizdeki o doğal güzellikleri, o sağlık turizminin e, önünü açmak için elimizden gelen tüm katkıyı e, hükümetimizle beraber vereceğiz. Buradaki Bayındır, Ergenli, Dereköy termal kaplıcalarında şu an e, Sağlık Bakanlığımızın sıfır bir sıfır altı iki bin dokuz tarihli termal su analiz tıbbi değerlendirme sonucu birçok hastalığa iyi geldi, tescillenmiştir. Bunlardan bazılarını bahsetmek istiyorum yatırımcılara teşvik amacıyla.
Evet.
Ağrılı, ağrıları ilerleyici romatizmal, leğen kemiği, bel, boyun, göğüs kafesi. Ayrıca eklem iltihabı, kronik romatizmal hastalık, kası kemiği bağlayan tendon yırtılma ve iltihaplanmaları, eklem kireçlenmeleri, kıkırdak bozulma ve tahribatları, travma, inatçı adele ağrıları, yorgunluk, ortopedik operasyon sonrası tedavilerin devamında, beyin ve sinir cerrahisi sonrası hareketsiz dönemlerde, nörolojik rahatsızlıklarda, beyin hareket bozukluğu, stres bozukluğu, spor yaralanmalarından tamamlayıcı tedavi unsurları gibi birçok sayılabilecek değerlendirme, bu termal su analiz e, tıbbi değerlendirme sonucu bunlar kesinleşmiş bir su kaynağımız var. elli dört derecede, yüksek debide ve doğayla iç içe, doğal güzellikleri bozulmamış. Sözlerinize başlarken de bahsettiniz, teşekkür ederim. Doğal örtüsü bozulmamış, tarihi ve kültürüyle iç içe olan bir bölgemizde.
Hakikaten bozulmamış.
İnşallah bu yapacak olduğumuz e, turizm, termal turizm alanı ilan edilmesi hususundaki girişimlerimizin neticesinde ilçemize bu alanda yatırım e, düşünen bütün iş adamlarını, yatırımcıları davet ediyoruz.
Hakikaten bozulmamış.
Biz belediye olarak elimizden gelen tüm katkıyı koymaya hazırız.
Peki başkanım, e, bu Larissa Antik Kenti, kenti de var biliyorsunuz ki
Teşekkür ederiz.
Evet.
e, Şakir abim de bilir. E, bu Larissa Antik Kenti ile bu termal tesis birleştirilince sanki daha güzel bir turistik mekan gibi olabilecek midir sizce?
Şimdi ilçemizde beş bin yıllık tarihimiz olduğunu bahsetmiştik. Bizler Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, sırasıyla Selçuklular, Osmanlılar ve Türkler.
Evet.
Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşuna kadar beş bin yıllık bir geçmişimiz var. Bu tüm e, tarihlerden kalan kalıntılarımız var. Fakat maalesef yıllardan beri bunlar göz ardı edilmiş. E, bizden önceki e, rahmete intikal etmiş de büyük belediye başkanlarımız olsun, şu an yaşayan belediye başkanlarımız nispeten toplamaya çalışmış olsa da bugünkü haliyle kötü bir görüntü arz ediyor. Biz elimizden geldiğince bunları toparlayıp e, Bayındır'ın tarih ve kültür mirasına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bunlar e, Tekel Hanı, Hükümet Konağı, Papaz Evi, Hamam, Belediye Binası, Ermeni Kilisesi, sokak sahalaştırma çalışmaları ve koruma amaçlı imar planı şeklinde ilk etapta iki bin on için hedeflediğimiz sekiz ayrı projede toparladık biz bunları. E, bayağı bir gelişmemiz var. Ayrıca e, bunları içerisinde e, öncelikli olarak Tekel binasının e, restorasyon ve röleve çalışmaları, rehabilitasyon çalışmaları hızlı bir şekilde devam etmekte.
Hı hı.
E, bununla bize katkı veren e, buradan e, teşekkür ediyorum yine kendilerine. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İ M P BİMTAŞ grubuna e, bu konuda bize büyük bir katkılar sağladılar. Ayrıca bu tarihi binalarımızın e, BİMTAŞ grubuyla yapılan çalışmalar neticesinde eski Tekel Hanı'nın kütüphane, el becerileri atölyeleri ve konaklama işleviyle e, restorasyonunu hedefleyen röle ve restorasyon ve restorasyon projesi iki nolu İzmir Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'na sunuldu. iki bin on yılında restorasyon tamamlanmış olacak. Halkımızın hizmetine ilk etapta Tekel binası.
Tekel.
Şimdi e, başkanım, e, Japonlar orada bir motelciyle görüştüm de e, dedim bu yazın hani kışın su elli elli beş altmış dereceyi buluyor.
Ee, evet.
Yazın çoğalınca ne oluyor? Nasıl e, farkında oluyorsunuz? Japonya'dan bizi uyarıyorlar dedi. Nasıl yani dedim. Japonlar oraya o sıcak suyun içine bir alet koymuşlar. Japonya'dan uydu aracılığıyla onu izliyorlarmış ve su artışında bunu söylüyorlarmış deyince muhtar da şaşırdı. Ben de yani şunu demek istiyorum. Japonlar oradan gelip bizim suyumuzu kontrol ediyor da bizim iş adamlarımız oradaki o güzelliği görüp yatırım yapmıyorlar mı? Biz mi iyi tanıtım yapamıyoruz acaba?
Japon, şimdi Japonya'da görevli bir üniversitemizde, Japon Üniversitesi'nde görevli bir Bayındırlı e, jeoloji mühendisi bir abimiz var.
Evet.
Bayındırlıdır. Kendisi dönem dönem Bayındır'a geldiğinde ziyaretine bu ilgisi, ilgi alanları içerisine girdiği için buradaki bu varlığı, e, kaynağın tespitini daha öncelerden e, bilen bir insan. Onun e, çalışmaları neticesinde bu söylem doğmuştur. Bir Japon'un gelmesi değil. Türk'ün orada Japonya'da eğitim veren bir Türk abimizin, büyüğümüzün yapmış olduğu bir çalışmadır bu.
Sonra çok teşekkür ediyoruz. O Japonya'dan gelmiş görmüş.
Evet.
Buradaki iş adamlarımız da gelsin orayı görsün.
Evet.
Hakikaten çok güzel.
Evet.
Ben bir de başkanımız e, belediye çay bahçesinde mi zannederim bir belediye meclis toplantısı yapmış çay bahçesinde Bayındır'da.
Çok güzel.
Bu benim çok ilgimi çekmişti, basında duymuştum. Sizi tebrik ediyorum ilk önce ve Bayındır halkı da çok şanslı bu açıdan, bu kadar şeffaf bir başkanları oldukları için. Bunun amacı neydi? Niçin belediye meclis toplantısını çay bahçesinde yaptınız?
Şimdi bakın e, Emel Hanım. Şimdi Bayındır Belediyesi olarak biz kısa zamanda iki yüz gün gibi bir kısa bir zaman içerisinde kurumsal bir kimlik kazandırdık. Yeniden yapılandırdık Bayındır Belediyesi'ne. beş bin iki yüz on altı sayılı yasa gereği Çırpı ve Canlı beldelerimizle birlikte sekiz yüz hektara hitap eden bir hizmet veriyoruz. Bu beldelerimiz.